Öncelikli olarak sezon başlamadan önce Kemal Özdeş'le anlaştık. Daha sonra bir iki hafta sonra ne hikmetse yöneticilerin isteğiyle Kemal Hoca gitti. Yerine Cihat Aslan geldi. Bu arada alınmış, anlaşılmış oyuncuların hepsi gitti. Başka oyuncular alındı. Daha sonra da takımda kalmak istemeyen birkaç oyuncuyla problemler yaşadık. Bu stresi de iyi yönetemediler. Kaoslar yaşadık. Yani sezon başlangıcında kötü şeyler yaşadık. Bu da genele sirayet etti diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun bu yaşananlara?
Şöyle yani şöyle gideceğim ben sana. Şimdiden başlamadı bu kopuk. Şimdi Emre Belözoğlu gelip de devre arasında 10-15 tane futbolcu alıp da bir tanesini bile oynatmadan takımı küme düşürdü. Oradan itibaren takım hala çöküş içinde. Ondan sonra elinde kalan iyi futbolcuları gönderdin. Onlar gittikten sonra sen nasıl mücadele edeceksin? Şimdi ilk devre bana göre iyi şey oldu. Ama ikinci devre bundan daha beter olacak. Daha iyi futbolcular gitti. Daha doğru düz futbolcu gelmedi. Ya bunu niye anlamak istemiyorlar? Bilmiyorsunuz kardeşim. Bilenleri çağırın. İşte o kadar adamlar var. Mehmet Soygöt var, Erhan var, Fuat var, Nazmi var, Sadık var, ben varım. Herkes var. Çağırın bizi kardeşim. Komite kuralım. Ona göre sana futbolcu getirelim. Para falan pula istemiyoruz. Kendi paramıza da şey deriz biz. Merak etmesin kimse. Ama yeter ki eski futbolcularına bir yer versinler abi. Böyle şey olur mu? Ne altyapıda var? <clears throat> Şimdi altyapıda Metin Barut gelmiş. Çok iyi bir arkadaşımız. Çok iyi bir şey. Daha evvel mesela Mustafa Kaplan da altyapıda çalıştı. Birkaç tane futbol çıkardı. Şimdi nereden futbol çıkaracaklar?
Şimdi altyapıdan 3 tane oyuncumuz var ona bakarsan. Şimdi altyapıya girdin diye söylüyorum. Hasan Nazarov var, Sıraç var, Arda Ünya var.
Şimdi mi onlar?
Şu anda kadrodalar.
Kaç sene evvel onlar ya? 3 sene, 3. sene bunlar. Onları da seçenler biz deriz yani.
Evet.
Yani ben şunu demek istiyorum.
Kaptanım şimdi
Bu işi bilenlere bıraksalar <coughs> oturun, oturun cigaranızı için, suyunuzu için tribünde alkışlayın taraftarlarla hem futbolcular taraftarlarla sizi bir araya getirir. Yani şey etmez yani koparamaz. Hem paranız heba olmaz. <clears throat> Hem takım çok iyi olur. Öyle mi? Hem bu kadar borçlanmaz. Ya şimdiye kadar Allah'ın aşkına bir tane futbolcuyu sattın da ne zaman para kazandın? Yani şimdi futbolcu transferinde 3 tane şeye bakılır. Bir, ahlak. İki, takıma yararlı olup olmayacağı. Üç, giderken bana para kazandırır mı kazandırmaz mı? Öyle değil mi?
Yani bunlar olmadıktan sonra sen futbol alıyorsan istediğin kadar 50 tane futbolcu al, fark etmez.
Evet. 50 tane futbolcudan para kazandı.
Ama bunu bilmiyorlar. Bakın bilmiyorlar. Avrupa'da bütün takımlarda en az 3-4 tane eski futbolcusunu alıyorlar yönetim kuruluna. Neden? Çünkü yanılmasınlar diye. Tamam, para veriyorsunuz, ediyorsunuz da sizi de bilgilendiririz biz ya. Daha iyi olur hiç olmazsa. Taraftarlarla kavga etmezsin, size kavga etmez, başkasıyla kavga etmez. Yani bir açılın bakalım. Bu şeyi siz yıtkın. Ben herkese anlattım bunu. Kimseyi dinlemedim biliyor musun? Faruk Hoca'ya anlattım dinlemedi. Öbürünü anlattım dinlemedi. Daha doğrusu şey de vardı daha evvelden. Faruk Hocalardan falan evvelden. Başkan. Rahmet
Fatih Mert.
Fatih Mert bir şey yapmadı. Fatih Mert şeydi ya sadece şeyin gölgesi gibiydi ya bizim Fatih.
Mehmet Mehmet Yiğiner mi? Yiğiner'den mi bahsediyorsun?
Yok abi ondan bahsetmiyorum ya. Rahmetli oldu mu? Rahmetli olduğu için konuşmuyorum şimdi.
Ha, Cemal Aydın'dan.
Evet. Oradan itibaren koptu takım.
Şimdi
Oradan itibaren takımı kopardılar. Dinlemedi kimseyi. Ya dinleyin, ne var bundan? Sizden bir şey istemiyoruz. Para pul istemiyoruz kardeşim. Para istiyorsanız biz de size biraz katkıda bulunuruz. Ama lütfen dinleyin ya. Ne olur Ankaragücü için dinleyin. Gidiyor bu takım yani. İnan diyorum öbür sefer gibi 3. lige kadar gidecek diye korkuyorum ya.
kaptanım sen şunu söylüyorsun galiba. Futbol aklı yok diyorsun. Yani
Kimse de yok abi. Olanlar var. Olanları da yararlanmıyorsunuz. Çağırın, utanmayın lan. Utanmayın, gelelim. Ne istiyorsanız yapalım biz. Sabahtan akşama kadar oturalım orada biz.
şimdi şu tabloda ben bunu görüyorum.
Bizi bak, futbolcular, taraftarlar bizi gördüğü zaman takıma daha fazla sahip çıkacaklar. Ben taraftarları çok iyi biliyorum, gidip geliyoruz. Futbolcular bizi gördüğü zaman abilerimiz de gelmiş diye kendilerini göstermeye çalışacaklar. Ama yapmıyorsunuz bunları ya. Neden korkuyorsunuz onu anlamıyorum ya. Biz geleceğiz de ne yapacağız orada? Size para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Kendi paramıza gelip gideriz diyoruz. Size fikir veririz diyoruz, akıl veririz diyoruz. Hiç kimseyle de bizim bağlantımız yok. Yapın bunu, ne var yani?
Kaptanım şimdi biraz tabii sen için yaralı şey başladın ama şu tabloya baktığım zaman sana hak vermemek de elde değil. Şimdi sezon başlamadan bizden gidenleri sayıyorum. Dokonovic, Alisov, Tasos, Pedrinho, Uros Radakovic, Kazım Karataş, Alex Phillips, Mukayic, Hanosek, Atakan Çankaya.
Tamam.
Mesela
Bunları kim gönderdi biliyor musun? Bunları Emre gönderdi. Nasıl gönderdi? Takımı küme düşürdü. 10 tane futbolcu daha aldı devre arasında. Bir tanesi bile oynatmadı. 10 tane futbolcu alacağına bir tane futbolcu alsaydı bir puanla takım düşmezdik ya.
Emre Belözoğlu'ndan bahsediyorsun değil mi?
Elini kolunu sallaya sallaya gitti. Parasını aldı. Ben söyledim bak. Şey dedim ki Faruk Hoca. Faruk Hoca. Bak bu adam buraya getiriyorsunuz, tamam mı? Fikir. Bu adam parasını bankere kaptırmış. İşte bankaya müdürüne kaptırmış. Sizden çıkaracak. Dikkatli olun dedim. Aldıkları futbolcuların hepsi gitti. Bir, oynamadı iki. Ya doğru düz 10 tane alacağına bir tane adam gibi adam alsaydın 2 puanla 5 puanla alırdın götürürdün ya. Takım düşmezdi. Vallahi düşmezdi.
Kaptanım tamam, Emre'den sonra da yanlışlıklar devam ediyor. Bakın bu kadar adam gitmiş. Geriye Varga, Alper, Rotario, Mesut Kesik, Niko, Dadaşov, Mahmut Tekdemir, İsmail Çokçalış, Diego Özçakmak, Osman Çelik, Emre Gültekin, Mert Çetin alınmış. Şimdi baktığın zaman birbirine denk oyuncular var burada. Yani Tasos'la Rotario'nun ne farkı var veya Varga'nın? Pedrinho dursaydı orta sahada Kocaeli'ne silahımızı kaptırdık. Ben öyle düşünüyorum. Atakan Çankaya bizde direkt oynardı. Hem de savaşırdı yani şeyle.
Evet. Evet. Tabii.
Baktığın zaman beğenmedikleri Dokonovic, Ümran.
Çanakkale'li olan değil mi Atakan? Çanakkale'li olan.
Evet, Atakan Çankaya şu biraz
Çanakkale'liydi o herhalde. Yanlış anlamıyorum.
bilmiyorum ama Altay
Çok da iyi futbolcuydu. İyi futbolcuydu ya. Takımı hiç olmazsa bir hırs veriyordu. Takıma hiç olmazsa bir şey veriyordu. Yani
yani giden gelen birbirine denk, böyle niye gidiyor, niye geliyor ben bunu anlayamıyorum. Onu burada buna.
para için gidiyorlar. Menajerler götürüyor getiriyor. Babacığım onu anlayamadınız mı hala?
Peki kaptanım başka bir şey daha var.
Menajerler devamlı değiştiriyorlar. Adamı gönderiyorlar bedava. Bak adamlar bedava gönderiyorlar. Başka tarafa satıyorlar. Aynı adamları. Başka adamları alıyorlar, para veriyorlar. Tekrardan gönderiyorlar, tekrar.
Peki şimdi sen şöyle şuna ne diyeceksin?
Ya, Allah aşkına Ankara Gücü'nü bu işlerden kurtarın. Kurban olayım bu menajerlerden kurtarın Ankara Gücü'nü ya. Kurban olayım ya.